Rıdvan Hoca telefon attığımızda şu anda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Oo, Rıdvan Dilmen.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? Siz de yorucu iki gün geçiriyorsunuz. Sizi de izliyoruz.
Hafta sonuna çalışıyoruz.
Devre aralarında, maç sonlarında evet.
Herkese merhaba. Şimdi o Ahmet Hoca'ya da samimiyetinden dolayı teşekkür ederim.
Evet hocam. Biliyorsunuz malum konu.
En azından dünkü görüşmelerimiz öyle isim vermeden geçti ama şimdi bağlanmak zorunda hissettim. Neden? Fırat Hoca için bağlanmak istedim. Önce şunu söyleyeyim. Ben Fırat Aydınus'u hayatımda iki kez gördüm. Birkaç yıl önce bir kahvaltı yapmıştık öyle. Tesadüfen karşılaştığımız bir ortamda kahvaltı yapmıştık. Dün herhalde canım da çok sıkkındı. Aradı. Ercüment Bey biraz önce bağlandı ya.
Evet.
Bundan farklı hemen hemen aynı şeyleri söyledi. Şöyle söyledi bana kendisi. O küfür ağzından çıktığını ama asla ve asla Melo'ya söylemediğini söyledi. Çünkü ben dün yorumda şöyle söylemiştim. Kendi %100 Spor programında. Ben zannetmiyorum küfür ettiğini sporcuya. Eğer sporcuya Melo'ya küfür ettiyse de bunun cezası olmaz, hakemliği bırakmalı diye yorum yapmıştım. Belki ona istinaden aramıştır, bilmiyorum. Ama Fırat Hoca'nın söylediği Ercüment Bey'in söylediğinden farklı değil. Ben de hocaya öyle söyledim. Tekrar edeyim ben. Ahmet Hoca'ya da söylediğim şekilde kartı unutma diyor yardımcı hakem.
Yardımcı hakem kartı unutma diyor.
Kulağına.
Evet.
O da böyle hani sohbet sırasında böyle bazen küfürlü konuşursunuz ya.
Evet.
Ki ben tavsiye etmiyorum, bu yardımcı hakeme de edilmez. Kimseye küfür edilmez. Yanlış anlamayın yani.
Evet.
Samimiyetle de olsa edilmez. Ben Fırat Hoca'nın Ahmet Hoca gibi duayen, toplumu doğru bilgilendiren bir insanın da yardım bulur diye kendisi ilettim.
Yani kendi yan hakemine mi hakaret etti?
Hakaret değil. Hani böyle siz de aranızda sohbet ederken
Ortaya bir küfür. Ortaya.
Ha.
sizin için söylemiyorum. Genelde böyle insanlar böyle küfürlü falan konuşurlar ya aralarında.
Evet.
Sanki öyle bir cevap gibi hissettim. Bunu ama Melo ile ilgisi olmadı. Özellikle söyledi. Ben bunu ilettim hocaya. Doğru mu hocam?
Yani kulağına bir şey geliyor, o da diyor ki hay bilmem ne bilmem ne
Ya anladım da
Yani falan.
bilmem ne.
Rıdvancığım şunu anladım, beraber düşünelim. Bakın Hay A nokta K ne kartı, bunlar hepsi okey. Oradaki çocuk kim, kimi kastediyor?
Çocuk ne? O çocuk ne?
Çocuk kim?
Hakem arkadaşına diyor işte, hakem arkadaşına diyor.
Peki sizden özür rica edeceğim. Ercüment Bey'in cümlesini bir daha dinleyebilir misiniz?
Çocuk kim çocuk?
Hakem arkadaşına diyor işte.
Hayır.
Hangisi
Ercüment
Ya hadi
hocam?
Bey.
canım bırakın bu.
Hangisi hocam? Çok özür dilerim.
Hadi ya hadi.
Diyorum ya. Nasıl hadi ya hocam?
Biraz önce bağlanan Ercüment Bey'in cümlesini dikkat edecek olursanız isterseniz bir daha dinleyin.
Evet.
Bir daha dinleyin. Orada diyor ki Melo'ya değil diyor. Melo'ya okey dedikten sonra söyledi küfür diyor.
Evet, Melo'ya okey dedikten
Bakın öyle dedi.
Hayır Melo'ya ettiği açık diyor.
sonra diyor. Ama en son şunu söyledi hocam. Diyor ki Melo'ya diyor. Yani kulağına bir şey söylüyor ama Melo'ya söylüyor diyor. Onu,
Melo ile diyor, İngilizce tahmin ediyorum konuştular diyor. En son dönerken okey dedi diyor. O biraz önce kullanamadığımız kelimeyi, cümleyi diyor, kulaklıktan gelen sese göre söyledi diyor Ercüment Bey. Bir daha dinleyin isterseniz.
Ama bu işte Melo'ya mı gitti, yan hakeme mi gitti, ortaya mı gitti? O belli değil.
Ama Melo'ya gitmediğini Ercüment Bey de öyle tahmin ediyorum diyor.
Yani Melo'ya mı?
Öyle karar verdi.
Hayır, tam tersi Rıdvan'cığım, Melo'ya ettiğini tahmin ediyorum dedi.
Yok. Melo'ya ettiğini tahmin ediyorum dedi. Yani Melo'ya gibi.
Bir dinlerseniz sevinirim. Ercüment Bey bağlanırsa ben Fırat Hoca Melo'ya etmediğini söyledi. Ettiyse de hatta kimse etmemesi lazım. Çok ayrı konu.
Bir daha söyleyelim hocam.
Doğru.
Bir daha soralım arkadaşlar. Bir daha bir bağlanalım. Hemen orayı bir daha söylesin. Melo'ya mı yoksa yardımcı hakeme mi? Yardımcısına mı söylüyor?
Hayır Rıdvan'cığım, durup dururken bir insan
Rıdvan Hoca'nın da Ahmet Hoca'nın da ortada kaldığı durum bu.
Ben yardımcı hakeme de avukatlığını da yaparım ayrı konu da yani ona da yapmamız lazım da ayrı
yardımcısına niye küfür eder?
Hocam arasında
konu.
Ortaya.
samimiyet vardır ya. Yani şimdi biz de yani şimdi Rıdvan abi, pardon abi.
Hocam ortaya etmiştir ya.
Şu var. Bir adama abi bilmem ne çocuğu dersin, direkt söylersin, kötü olur. Şimdi antrenörlerde şu vardır. Oyuncuya lan çocuğu dersin.
Tabii.
Ya da oyuncu bir şut atar çatala gider. Vay çocuğuna bak ne top at dersin.
Vay vay falan der.
O bir sevgi ifadesidir. Bizim bir şey de böyledir.
Yani ortaya karışık olmuş hocam.
O hakemle arasında bir...
Ama dün çok fazla bir sevgi ifadesi yoktu orada.
Ümit Hocam, Ümit Hocam, Ümit Hocam, ben hocam yardımcı hakem de olmuş olsa sohbet etmiyorsun, maç yönetiyorsun.
Efendim abicim. Efendim abi.
Sonuçta öyle bir şey söylememesi lazım. Bu ayrı konu.
Ama yani tamam da Rıdvan abi hani oyun içerisinde bu hatayı yapmış olabilir yani.
Aynen öyle.
Bu ne bileyim böyle bunu ne asacak mıyız?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Ne yapacağız yani?
Yok. Yani bir ceza alması lazım yani.
Evet. Şunu söylerim. Eğer Melo'ya veya herhangi bir sporcuya küfür ettiyse onun cezası olmaz, hakemliği bırakması lazım. Ama ben
Rıdvan
Kesin katılıyorum.
söyledi benim için geçerlidir.
Hocam çok özür dilerim. Ercüment Bey hattaymış şu anda. Siz de lütfen hattan ayrılmayın.
Dinleyeyim.
Ercüment Hocam bir kez daha iyi geceler diliyorum.
İyi geceler.
Ercüment Bey, şu anda stüdyodaki karışıklık şu. Rıdvan Hocam diyor ki Melo'ya söylemiyor. Yani o ifadeyi Melo'ya söylemiyor. Ahmet Hoca diyor ki
Ben demiyorum, Fırat Hoca diyor.
Fırat Hoca öyle söyledi.
Fırat Hoca öyle söylüyormuş. Melo'ya demedim diyormuş.
Ben de Ercüment Bey de aynı şeyi söyledi zannettim.
Siz ne diyorsunuz? Onu sizin yaptığınız o araştırmada kime söylüyor? O ifade, o üç kelimeyi, üç argo kelimeyi kime söylüyor?
Kulaklıktan diye duydum. Şimdi 3 argo kelimeyi Melo'nun suratına karşı söylemiyor. Melo ile diyaloğunu kestikten sonra, okey dedikten sonra kulağından gelen sese söylüyor. Ama konu Melo olduğu belli. Hani Melo ile olan diyalogdan dolayı kulağında bir ses var.
Ha.
Yani kulağına bir şey geliyor belli.
Hedef Melo.
Mimiklerinden belli oluyor. Melo ile diyaloğunu keser kesmez küfür ediyor ama küfürün sebebinin Melo olduğu belli. Ama kulağından gelen söze hitaben söylüyor bunu.
Şöyle söylüyor yani yardımcısının bir şey söylüyor.
Melo'nun yüzüne söylemiyor.
O da ona ithafen o üç kelimeyi söylüyor.
Aynen.
Melo'ya.
Melo'ya hedef alıyor diyor.
Melo'ya hedef alıyor yani. Anladım hocam, sabah erken yatacak kalkacaksınız. Size teşekkür ediyoruz Ercüment Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Anlaşıldı, teşekkürler. Rıdvan Hocam, buyurun hocam.
Şimdi benim algıladığım şuydu Ercüment Bey'den, ben de yanlış anlamışım demek ki. Kulaklığa göre söylüyor diyor. Ben şimdi kendi tecrübeme dayanarak şunu söylüyorum.
Kartı unutma diyor ya.
Evet.
Söylediği cümleyi size söyleyeyim de muhtemelen raporunda yazması lazım. Ben onun komite başkanı değilim. Bana söylüyorsa bunu dürüstçe komiteye de söylemesi lazım.
Tabii.
Yardımcı hakem kartı unutma dediği için cevaben ona söylemiş gibi anlattı bana. Aşağı yukarı Ercüment Bey'in de söylediği buna aslında çok örtüşmüyor değil yani. Melo'ya okey dedikten sonra kulaklığa cevap veriyor diyor Ercüment Bey.
Evet. Ahmet Hocam.
Mümkün değil. Diyelim ki şu var. Şu diyebilir. Anlarım. Ya ne kartı A.K çocuğu. Bunu anlarım. Ne kartı? Hadi bırak ne kartı canım. Yarak burada bakarak Melo'ya kulağına gelsin gelmesin A.K. Bakın küfürü ben büyütmüyorum Rıdvan.
Ahmet Hocam yanlış anlamayın.
Ben yalanı büyütüyorum. Kıvırmayı büyütüyorum. Orada benim adım Ahmet'se o kullandığı ifadeyi futbolcuya kullanır eminim.
Ben Ahmet Hocam ben niye bağlandım biliyor musunuz hocam?
Neden?
Ben sadece her şeye demem. Söylediğini söylüyorum. Ben yardımcıya da küfür etmesi yanlıştır.
Tamam hayatım, problem yok.
Şeye de küfür etmesi Melo'ya da çok yanlıştır. O ayrı konu.
Evet.
Tamam hocam. Hadi kolay gelsin.
Hocam ne olur peki?
Kolay.
Beklentiniz ne? Şimdi hani Merkez Hakem Komitesi ne yapmalı? Fırat Hoca Türkiye'nin 2 numaralı hakemi şu anda. Sizin görüşünüz nedir? Ortada bir küfür var sonuçta. Yardımcısına edilmiş, Melo'ya edilmiş fark etmiyor.
Vallahi orada uzman, şimdi orada hakemlik tecrübesi tek olan insan var.
Ağızdan çıkan bir küfür var.
Benim yorum yapmam çok doğru olmaz bu konuda. Ki ben etik olarak ne yardımcıya ne sporcuya küfür edilmemeli. Hele hele ceza olacak olursa da hani yardımcıyla arkadaştır, muhabbet eder, karışma gibi söylemiştir. Bu ayrı konudur. Ama sporcuya küfür ettiyse o zaman bunun cezası bile konuşulmaz yani. Tamam. Bence o. İyi akşamlar.
Evet hocam çok teşekkür ediyorum.
Bir saniye Rıdvan Hoca'ya bir...
Hocam bir saniye hocam çok özür dilerim. Rasim'in bir yorumu olacak galiba sorusu ya da.
Şimdi Rıdvan Hocam, biz sizle geçen Perşembe Sayın Başbakanımızla ben program yaptığım zaman da bir konuştuk, sohbet ettik güzel. Ben selamımızı da ilettim. Şimdi ben size başka bir soru soracağım. Bütün onlardan ayrı. Aziz Yıldırım'ın ya bir de bir genel bir soru soracağım.
Dur şimdi karıştırma Rasim'i.
Rıdvan Dilmen'in analizi.
Vallahi Rasim kardeş ne olur yarın çok önemli Trabzonspor lütfen rica edeyim.
Herhangi bir şey sormayacağım. Aziz Yıldırım'ın size olan tavrını siz bir futbol efsanesi Rıdvan Dilmen olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sen Aziz Bey Fenerbahçe Kulübü'nün başkanıdır. Bizim de büyüğümüzdür. Yarın önemli bir Trabzonspor Fenerbahçe maçı vardır. Sağlıklar dilerim iki takıma da. İyi maç olsun. Sağlıklı şekilde. Ben çok da güzel pozitif bir yayın yaptınız. Tebrik ederim. Ortamı yumuşama açısından Trabzon'un taraftarları da orada kemençe çaldılar.
Evet.
Fenerbahçe'nin açıklaması oldu. İbrahim Bey'in de oldu. Biz kişiselleştirmeyelim. Hayat devam ediyor. Sonuçta bu konularda gerçekten
Doğru bak, bu çok asil bir tavır. Şahsileştirmek doğru değil ama ben bir yorumcu olarak size haksızlık edildiğini, sana haksızlık edildiğini düşünüyorum.
bunlar sorun değil.
Tek bir şey sormak istiyorum.
Bunlar hepimizin başına gelecek.
Rıdvan Dilmen olarak kırgın mısın?
Ben şunu söyleyeyim, ben sadece eski bir formasını onurla taşıdığım eski bir Fenerbahçeli futbolcuyum. Fenerbahçe'yi severim, çok seviyorum ve gurur duyuyorum, o kadar. Ne olur artık bu konuları kapatalım lütfen. Teşekkür ederim.
Valla ben bütün detayları bildiğim halde bir
İyi akşamlar.
Hocam, Rıdvan Hocam.
şey söylemeyeceğim. Bir dakika hocam, merak etmeyin, bir şey demeyeceğiz.
Rıdvan Hocam.
Ama ben bu Rıdvan Dilmen'in buradaki tavrı inanın olayı büyütmemek için. Yoksa ben detaylı biliyorum.
Hocam.
Ne zaman açıklarım bilmem ama Rıdvan Dilmen'e büyük haksızlık edildi. Bu Rıdvan Dilmen'in Fenerbahçe için yaptığını az insan yapmıştır.
Evet.
Onu da söyleyeyim yani.
Hocam, Türk futboluna yaptığınız yorumlarla olumlu anlamda yön veren bir insansınız.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Olumlu anlamda her zaman. Bir tek kelime bir şey soracağım. Lütfen evet ya da hayır Rıdvan Hocam. Kırgın mısınız? Evet ya da hayır.
Şimdi neye kırgınım ya ben neye kırgın olacağım? Bu hayat.
Bu süreçle ilgili, Rasim'in sorduğu soruyla ilgili olarak evet ya da hayır.
Mesela seni hedefleyen açıklamayla ilgili.
Çok fazla üzerine gitmeden.
Efendim?
Seni hedefleyen açıklama yapıldı biliyorsun sevgili Rıdvan Dilmen. Doğrudan sen hedeflendi. O açıklamayı okuduğunda sen çok akıllı, çok zeki bir adamsın. O açıklamayı okur okumaz sen hedeflendiğinin farkındaydın. O an kırıldın mı? O açıklamayı okuduğunda.
Ben şunu söyleyeyim. Ben Fenerbahçeliyim. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Boş verin.
Evet.
Bu konulara girmek istemiyorum.
Sizin için Fenerbahçe dendiği zaman biliyorsunuz hocam çok şey değişiyor ama
Çok özür dilerim. Saygılar. Çok teşekkür ederim.
Ama zaman zaman geldiğinde bazı şeyler açıklanacaktır.
ta ki ama Rıdvan Hoca'nın tarafsız, ilkeli bir isim de olduğunu biliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Rıdvan Hocam. İyi seyirler diliyoruz. Çok çok teşekkürler. Eve de selamlar.
İyi akşamlar hocam.
Erdi'ye de selamlar.